Oh çok şükür.
Ne oldu?
Ne oldu?
Yapamadım.
Ne oldu?
Ha?
Yapamadım, olmadı.
Olsun, olsun, olsun. Üzülme, üzülme.
Hay Allah'ım, ne oldu da ne oldu da yapamadım peki?
Bilmiyorum ki. Aldım anne. Aldım telefonu aldım. Tam çıkarken bir anda tuttu bileğimden, ver şu telefonumu dedi.
Olsun kızım, olsun, olsun. Başka şekilde hallederiz biz bunu.
Cin kızım senin baban cin. Şeytana pabucunu ters giydirir.
Hakim Hanım, Elmas Hanım geldi.
Merhaba.
Hoş geldiniz Elmas Hanım.
Hoş bulduk. Merhaba.
Yapamadım Elmas Hanım. Alamadım telefonu.
Oylumcuğum lütfen üzülme. Başarısız olman planın bir parçasıydı zaten.
Aa,
Nasıl yani?
Babanın bu oyuna gelmeyeceğini biliyordum. Planımı ona göre kurdum. Kendimi onun yerine koyarak. Ben Tarık Murat Yenersoy'um. Karşı tarafın hamlesini merak ediyorum. Bana karşı bir atakta bulunacaklar. Elmas Heves benim para trafiğimin akışını anlamak zorunda. Bunu nasıl yapacak? Daha önce de olduğu gibi telefonuma bir casus program yükleyerek. Kime yaptıracak bunu?
Tarık'ın en güvendiği insanı.
Aynen. Kim olabilir bu kişi? Ya Oylum ya da Ozan. İkinizden birinin beni tuzağa düşüreceğini düşünürüm. O yüzden hazırlıklı olmalıyım. Tarık Yenersoy böyle düşünüyordu. Düşündüğü gibi de oldu. Oylum yanına gidince konuya uyandı.
Ha, e, bu, bu casus programı yüklenmedi o zaman.
Hayır, yüklendi.
Ozan tarafından mı?
Hayır, Ozan'ı karıştırmadım bu işe.
Ay sağ ol.
Yeşim'i karıştırdım.
Aa, Mintoni.
Bu kadına devamlı Mintoni diyorsunuz. Mintoni ne demek Allah aşkına? Dikkatimi çekiyor.
Argo'da metres demek e, Elmas Hanım. Ya biz o kadının adını almak istemiyoruz da.
<laughs> Metres. Çok iyiymiş. Mintoni'yi bir kafeye çektim. Gerisini benim teknik elemanlar halletti.
Ama hallettiler. Yüklendi program. Yani Yeşim halledebildi değil mi?
Tabii ki. Tarık Yenersoy'un bütün para hareketlerini bundan sonra bileceğiz.
İyi, yani çok rahatladım ama yani keşke bana söyleseydiniz planınızın bu olduğunu.
Oylumcum, açık verebilirdin. Baban seni yakaladığı zaman çok üzülmen lazımdı. Yeterince üzülmeyebilirdin. O zaman da bizim planımız suya düşerdi.
Fakat süpersiniz Elmas Hanım. Yani bu planınız karşısında şapka çıkarıyorum.
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Güzide Hanım, hiç teşekkür etmenize gerek yok. Ben görevimi yapıyorum.
Şey ne oldu bu haber? Taylan diye bir adam bana rüşvet vermiş filan, ne oldu haber?
Bakalım. Aa, erişim yasağı gelmiş.
<laughs> Güzel.
Ama tabii Tarık bu haberi yapanın kendi anlaştığı troll şirketi olduğunu zannediyor. Öyle bir şirket varmış ve bir anlaşması varmış. Yani bu haberlerden daha sayısız olanlarıyla karşılaşabiliriz. Hazırlıklı olmamız lazım.
Hazırım, hazırım.
Tamam.
E, tamam da yani herhangi bir yaptırım yok mu bunların?
Tabii ki var. Ama çamura izi kalsın. Amaç da bu zaten.
Doğru.
Evet.